Telefondan bakıyorum, kimin abone olduğunu görüyorum. Öyle.
Tamam. Abi şu an yayını açtım. Geldi hatta, aynen geldi.
Bakayım. Burak Tayfur. Geldi bu arada, cidden geldi.
Tamam. Şu an bekliyorum. Açılsın bu. Lan niye böyle yükleniyor? Kanser olacağım ya. Selim şunun Heh, tamam düzeldi.
Şöyle arkadaş grubu. Everyone dedik. Şunu attık. Pardon, bu link değilmiş lan. Bu linki attık. Ha, Burak Tayfur'u YouTube dedik. Duyuruya geldik. Duyuru yok lan. İşte biz de sohbet atarız. Everyone in discussion.